Herkese merhaba arkadaşlar. Problemlerden devam ediyoruz. Hareket problemlerindeyiz. Ee, ilk videosundayız. Bir bakalım neymiş, nasılmış? Bir tanıyalım hareket problemlerini. Şimdi bize ne diyor? Hız ve hareket problemlerinde. X yol, V hız, T de zaman olmak üzere. Yol eşittir hız çarpı zaman, yani X eşittir V çarpı T. Bu bizim için çok önemli bir formül. Yani çoğu soruyu bu şekilde e, yapabiliyoruz. Bu formül kullanarak yapıyoruz, bu formülü kullanarak. Ve bir de bir şey daha var. Ortalama hızı veren bir e, formülümüz var. Ortalama hızı toplam yol bölü toplam zamandan buluyoruz. Yani mesela araba, bir araç veya bir bisiklet, e, bir insan, yani yürüyerek, koşarak vesaire. Belli bir yolu belli bir hızda, kalan yolu belli bir hızda gidiyor ve ortalama hızını istiyor senden. Oranın toplam uzunluğunu bulup ve toplam gittiği zamanı bulup ortalama hızı bulabiliyoruz. Bu iki formülü bildiğimiz takdirde e, tabii mantıklarını, soruların mantığını anlamamız da gerekiyor. E, bu da nasıl olacak? Soru çözerek olacak. Yani biz burada videoda mesela e, hani nasıl diyeyim, konuyu anlıyoruz. Ama bu da e, bu soru tiplerinde iyileşmek, daha e, iyi noktaya gelebilmek için bizim sürekli soru çözmemiz lazım. Düzenli biçimde soru çözmemiz lazım. Diyelim ve bu iki formülü bilerek devam edelim. Şimdi ee, yine aslında bu x eşittir v çarpı t'den yola çıkan bir denklem. Ee, yine bir tane ifademiz var. Mesela bir dairesel yol çizebiliriz. Veya düz bir yol çizebiliriz. E burada şimdi şöyle bir şeyimiz var. A ve B noktalarından diyor. Yani mesela şurası A, şurası B. Yine aynı. Burası A, burası B. Karşılıklı olarak aynı anda zıt yönde. Şimdi karşılıklı olarak aynı anda zıt yönde. Yani biri yukarı giderken diğeri de bu tarafa gelecek ki zıt yönleri zıt olmuş olacak. Çünkü mesela B'yi aşağı gönderdiğinde ikisi de aynı yönde olmuş olacak. Ama birisi e, sağa, birisi sola doğru gitmesi gerekiyor. Ve ortada bir C noktası, yani ortada olur, neresi olursa bir C noktası varsa ve bu iki araç C noktasında T saat sonra karşılaşıyorsa biz bu formülü, yani bu e, problemin çözümünü A B uzunluğunu, yani yolu eşittir V bir birincinin hızı artı V iki, ikisinin hızları toplamını T ile çarptığımızda Bu formüle ulaşıyoruz. Bu formülü buluyoruz. Yani ne yapmamız gerekiyor? Ee, araçların yönlerine bakmamız lazım. Şimdi birazdan aynı yönde olanı da bulacağız. Mesela bunu yine buraya da yine e, şey yapabiliriz. Uyarlayabiliriz. Yine V bir ile buradan gelir. V iki ile buradan gelir. Ortada birleşirler. Araçlar zıt yönlü mü gidiyor? Evet. Bir sağa bir sola gidiyor. O zaman neydi formülümüz bizim? A B yani şu uzunluk eşittir V bir artı V iki çarpı T diyebiliriz. Şimdi diğerine bakalım. Buraya da bakarsak yine bir dairesel yol, bir de düz bir yol çizelim. Kalemimizin rengini değiştirelim. Şimdi şurada mesela A olsun. Sonra burada B olsun. Şurada C olsun. İşte sallıyorum şu an tamamen. Ne diyor bunlar? Karşılıklı olarak aynı anda aynı yönde. Yani aynı anda aynı yönde gidiyorlar. Şunun hızı, arkadan gelenin hızı V bir, öndekinin V iki. Tabii ki şurada ne diyor? Arkadan gelen aracın daha hızlı olduğu düşünülecek. Yani burada e, bu formül için V bir büyüktür V iki olması gerekiyor. Bunu unutmuyoruz. Tamam. Şimdi aynı anda aynı yönlü gidiyorlarsa eğer bu sefer çıkartıyoruz bak. Aynı yönlüyse çıkartıyorsun. Zıt yönlüyse topluyorsun. Bunu unutmuyoruz. Yani bunu yine buraya uyarlarsak A, işte şuradan B olsun. Şuradan da C olsun. Bu gidiyor V iki ile. Bu gidiyor V bir ile. Biz bunların ikisi C noktasına eğer karşılaşıyorlarsa, yani yan yana geliyorlarsa daha doğrusu. Nasıl yapıyoruz? A B aralarındaki mesafe eşittir V bir eksi V iki çarpı T formülü ile bulabiliyoruz diyoruz. Tamam. Şimdi sorulara bakalım. Bu soruya bakalım. Ne diyor? A ve B şehirlerinin arası iki yüz kilometredir. A'dan elli kilometre bölü saat hızla harekete başlayan araç B şehrindeki işine iki saat geç kalıyor. A'dan elli kilometre bölü saat hızla başlayan araç B şehrindeki işine iki saat geç kalıyor. Tamam. Bu aracın B şehrine zamanında varabilmesi için hızını kaç kilometre bölü saat arttırması gerekir? Şimdi bir, bir yol düşünelim. A ve B. Buradaki mesafe ne? iki yüz kilometre.
elli kilometre bölü saat hızla oraya gittiğini düşünürsek kaç saatte gider? iki yüz eşittir. Neydi bizim formülümüz? X eşittir V çarpı T. Yani yol eşittir hız çarpı zaman. O zaman iki yüz eşittir elli çarpı T diyebiliriz. E buradan her ikisini elliye bölersek T buradan ne olur? dört. Yani elli kilometre bölü saatte dört saatte gidiyormuş. Ama soru ne diyor bize? iki saat geç kalıyor. E, eksi iki saat geç kalıyorsa dört eksi ikiden iki saatte oraya varması gerekiyor. Şimdi tekrardan formülü uygularsak yine x eşittir v çarpı t. E, x dediğimiz burada iki yüz. Bu sefer v'yi bulmamız lazım. Çünkü hızını kaç kilometre bölü saat artırması lazım diyor. Kaç saatte varması lazımdı? iki saatte. O zaman v buradan yüz kilometre bölü saat olur değil mi? Şimdiki normal hız neydi? elli idi. O zaman şöyle yapalım. yüz eksi elliden elli kilometre bölü saat arttırması gerekir deriz. Tamam, devam edelim bakalım. Şimdi buraya bakalım. Ahmet evinden üniversiteye altmış metre bölü dakika hızla gidip eve otuz altı metre bölü dakika hızla dönmüştür diyor. Gidiş süresi ve dönüş süresi toplam sekiz dakika sürüyorsa ev ile üniversite arası kaç metredir diye soruyor. Şöyle yapsak. Şimdi biz buranın toplam uzunluğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz değil mi? Öyle bir bilgi verilmemiş. Ama şöyle bir şey biliyoruz. Ee, giderken bak şöyle yapabiliriz. Şimdi gidiş hızını biliyoruz, dönüş hızını biliyoruz. Yolu bilmiyoruz ama mesafe aynı değil mi? Yani bizim formülümüz neydi? X eşittir V çarpı T. E burada her ikisinde de evden üniversiteye, üniversiteden eve geliyor. Yani mesafe değişmiyor. O zaman buradaki V çarpı T'ler birbirine eşit olmak zorunda. E giderken ee, T hızla gitse, dönerken sekiz eksi T olmak zorunda değil mi? Çünkü toplam sekiz dakika sürüyormuş. E giderken altmış metre bölü dakika hızla gidiyordu. O zaman altmış T eşittir otuz altı çarpı sekiz eksi T diyebiliriz biz. Ve bunu içeri dağıtırsak e, otuz altı çarpı sekiz nedir? iki yüz seksen sekiz eksi otuz altı T. E, otuz altı T'yi buraya atarsak ne olacak? E, doksan altı T Eşittir iki yüz seksen sekiz. O zaman T'yi buradan iki yüz seksen sekiz bölü doksan altıdan ne olur? üç mü buluruz? üç buluruz. Tamam. E, T'yi üç bulduk. Ne diyor? Ev ile üniversite arası kaç metredir diye soruyor. E, burada herhangi birisine koysak olur. Buraya T'ye üç dersek eğer, e, yol neydi? X eşittir V çarpı T. Giderken altmış ile gidiyordu. Yani altmış çarpı üçten yüz seksen metre diyebiliriz. Tamamdır. Olayımız bu. Şimdi devam edelim. Bu soruya bakalım. Ne diyor? Bir araç saatte elli kilometre hızla üç saat, saatte altmış kilometre hızla iki saat giderse ortalama hızı ne olur? Şimdi ortalama hız formülünü bir hatırlayalım. Neydi ortalama hız formülümüz? Toplam yol bölü toplam zaman. Şimdi önce toplam yolu bulalım. elli kilometre hızla üç saat gidiyorsa ne kadar mesafe almıştır? yüz elli kilometre. altmış kilometre saat hızla iki saat gidiyorsa ne kadar yol almıştır? yüz yirmi kilometre. yüz elli yüz yirmi toplarsak iki yüz yetmiş kilometre bölü üç artı ikiden beş olmuş olur. Tamam. E şimdi iki yüz yetmiş bölü beş. E, bunu da bölersek ne yapar? elli dört kilometre yapar. Yani bu ne demek? Bu mesafe iki yüz yetmiş kilometrelik yolu ortalama elli dört kilometre hızla almış demek diyoruz. Şimdi devam edelim ve buraya bakalım. Ne diyor bu soru bize? Fatih bir spor karşılaşmasında yüz otuz kilometrelik bir parkurun bir kısmını bisikletle otuz kilometre bölü saat. Şimdi bir yolumuz var ve burası yüz otuz kilometre. Bir kısmını dediği için şuraya alalım mesela. Ne kadar, ne kadarlık kısmını bilmiyoruz. otuz kilometre bölü saatle bisikletle gidiyor. Şimdi burası bisiklet. Saatte otuz kilometre. Ondan sonra kalan kısmını koşarak diyor. Koşarak saatte, şöyle saatte miyim aslında? Saatte demem lazımdı. yirmi kilometre. Tamam. Tüm yolu beş saatte alıyormuş. Şimdi burada ne yapabiliriz? E, tüm yolu beş saatte alıyorsa şu kalemin rengini değiştirelim. Şöyle desek. Şurayı mesela t saatte alırsa şurayı beş eksi t saatte alması lazım. Değil mi? E biz bunları toplarsak şurası ne olacak? otuz çarpı t.
Artı. Burası da yüz eksi yirmi T. Neye eşit olacak? yüz otuza. Çünkü niye? Biz hız ve zaman çarparsak neyi buluyoruz? Yolu. Çünkü x eşittir v çarpı t. E şurası otuz T'lik kısım bisikletle gittiği yol. yüz eksi yirmi T'lik kısım koşarak gittiği yol. E, yüz otuz zaten toplam yol. E o zaman ne yapacağız? Buradan artık işlem yaparız. on T artı yüz değil tabii. Ha, aynen doğru, tamam. Bir an kafam karıştı. Eşittir yüz otuz. Bunu atarsak buraya on T eşittir otuz. Yani T'yi buradan üç buluruz diyoruz. Tamam. Bizden ne istiyordu? Koşarak gittiği yol kaç kilometre diyor. beş eksi üçten e, iki saat. Aynen. iki saat koşmuş. iki çarpı yirmiden de burası kırk kilometre deriz. Tamamdır. Şimdi son sorumuza geçelim. Ve ne diyor soru bize? Hızları toplamı yüz yirmi kilometre bölü saat olan iki araç A ve B noktalarından birbirlerine doğru yola çıktıktan dört saat sonra C'de karşılaşıyorlar. Şimdi, şimdi A ve B noktalarından bunlar yola çıkıyorlar. C'de karşılaşıyorlarsa C demek ki bunların ortasında. Ve dört saat sonra karşılaşıyorlar. Yani T dört. Şimdi e, hızları toplamı yüz yirmi ise şimdi buna mesela V hızıyla dersek buna yüz yirmi eksi V diyebilir miyiz? Diyebiliriz. dört saat sonra karşılaşıyorlarmış. O zaman şu mesafe bak hız var elinde, dört saat zaman var. O zaman şu mesafenin yol tamam yani dört V olacak. Tamam. E şu mesafe yine dört saat sonra ne olacak? dört çarpı yüz yirmi eksi V'den dört yüz seksen eksi dört V olacak. Tamam. Ondan sonra ne diyor? Kalemin rengini değiştirelim. Sonra diyor ki B'den çıkan araç kalan yolu yani C'ye kadar geldi. Kalan yolu iki saatte alıyormuş. B'den çıkan araç şu mesafeyi çizemedim. Şu mesafeyi iki saatte alıyormuş. E bunun hızı yüz yirmi eksi V idi. iki saatte alırsa iki çarpı yüz yirmi eksi V olacak. Doğru mu? E bu da ne olacak? iki yüz kırk eksi iki V. E şimdi bak bu mesafe hem dört V'lik bir yol olarak bulduk burayı hem de iki yüz kırk eksi iki V'lik. O zaman bu ikisi birbirine eşit. dört V eşittir iki yüz kırk eksi iki V dersek ve bunu buraya atarsak altı V eşittir iki yüz kırk. E V buradan ne çıkar? kırk.
Tamam. Ha zaten soru bize A'dan çıkan aracın hızını soruyormuş. O zaman kırk. B'den çıkan deseydi eğer ne olacaktı? seksen olacaktı diyebiliriz. Veya yolu sorabilirdi. Yolu sorsaydı ne yapardık? dört ile çarpardık. yüz altmış. Ne bileyim C B arasındaki yolu sorabilirdi. Yine V'yi buraya koyup e, ne olur? dört yüz seksen eksi yüz altmıştan üç yüz yirmi. Yani de farklı farklı sorular gelebilirdi karşımıza. Tamam, bunu da hallettik. Ee, ilk videonun hareket problemlerinin, yol problemlerinin ilk videosunun sonuna geldik. Ee, umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir şey varsa eğer yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.